Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Kardeşlerim 88. bölümde baş veren olayları göstereceğiz. Aybike öldü mü? Herkesin merakla beklediği bu sorunun cevabını vereceğiz. Aybike ölüp ölmediğini siz kendiniz yorumlarda yazın. Aybike yaşasın mı yoksa filme devam etmesin mi, yorumlarda sizden cevap bekliyorum. Aybike öldü mü? Hayır, Aybike ölmeyecek. 88. bölüm sonunda Aybüke'nin öldüğünü gösteriyorlar, lakin bu böyle olmayacak. Aybike bir aya yakın hastanede tedavi alacak. Lakin Ömer'in sağ çıktığını gören Asiye ise buna çok sevinecek. Nebahat'la Akif'in araları ısınacak. Ömer'in ölmemesi, Ömer'in sağ çıkması kardeşlerimin hepsinin içini rahatlatsa da Aybüke'nin durumu hepsi için merak konusu ama Aybike ölmeyecek. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda beklerim. Bu arada Aybüke'nin ölüp ölmemesiyle alakadar 88. bölüm bittiği zaman 89. bölüm başladığında artık siz kendiniz anlayacaksınız. 89. bölümde gördüğünüz zaman artık tahmini fikirler yürütebileceksiniz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok bilgi için, daha çok haberler için kanalımızı dikkatle izlemeyi tavsiye ederim.